Merhaba arkadaşlar. Bu hafta benim sınav haftam. Sınavımda mecaz anlamlı kelimeleri çalışırken Nil yanıma geldi ve ona bazı mecaz anlamlı kelimeleri sordum. Tabii kardeşim daha 4 yaşında, mecaz anlamlı ne demek olduğunu bilmediği için çok komik tepkiler verdi ve ben de bunu ay yani bu tepkileri sizinle paylaşmak istedim. Nil, nasıl başvurmak? Nasıl başvurulur?
Böyle başımda.
Tamam. <laughs> Tekrar yap. Tamam. Peki nasıl parmak basılır? Şöyle koy. Böyle mi parmak basılır?
Hı hı.
Peki ya nasıl acı çekilir? Öyle mi acı çekilir?
Çıkacağım.
Çok mu acıyor? Peki ya nasıl çamur atılır? <laughs> Peki ya nasıl göz gezdirilir? <laughs> Peki ya nasıl dili dolarsın? Dili dolanmak. Dur, kameraya doğru. Peki ya çene nasıl çenesi düşük? <laughs> Tamam, kameraya bak. Peki ya gözü kara? Tamam. Peki ya eli açık nasıl? <laughs> Tamam. Çok güzel Nil. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da sona ermiştir. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.